Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Crazy Craft'ın altıncı sezon ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ben bölüm dışı maden yaptım birazcık. Şu madenleri topladım. Ee, redstone buldum. Demir de buldum. Ee, yani tek kalan ne? Tek elmas kaldı, evet. Elması da Ee, şimdi bir dakika ben şuradan bir bakayım neler lazım. Ee, süper kahraman için bu makineyi yapmamız lazım. Aynen, bir tane elmas lazım sadece. Onu da şimdi buluruz arkadaşlar. İnşallah. Ee, eksili katlara ineceğiz. Eksili katlara inerken çıkar inşallah. O zaman inelim. Bir elmas buldum mu e, gayrı tamam. Ben on beş X P lazım sadece. Ben bölüm dışı toplarım. Sıkıntı etmeyin. on beş X P'den sonra ilk süper kahraman geliyor. Seçim vardı arkadaşlar. Ben oylama açacağım. <clears throat> e, Thor ya da Superman. İlk hangisini yapayım? Yani benim için fark etmez. İkisi de çok güçlü. Hadi. Gayrı bir elmas çıksın ya. Bazenleri <clears throat> abimle sunucumuz var. Madenden aşağı inerken elmas çıkıyordu. <clears throat> Redstone. Redstone'a gerek yok ya. Dur, hızlı bir şekilde inmek için bu kazmayı kullanacağım. Tamam, elli dokuza geldi. Şimdi dümdüz kazacağım. Bu bayağı uzun sürer ya. Ama bu bölümde maden yapacağız. O yüzden kazalım.
Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun. Ee, iki yüz aboneye çok yaklaştık bak. Burada takıldık. Lütfen birazcık gayret edin. Ee, yani abone olun. Ha, dur dur, lav çıktı. Lavın üstünde olur mu ki? Hmm, bakacağım. Lavın üstüne çıkacağım. Lavın hmm, üstünde oluyordu galiba. Bakayım. Bir dakika. Ha, lav burada. Hmm, maalesef buradan gidemiyorum. Aa, burası kapalı. Nereden gidelim? Burada kaldım. Hı, buradan gidelim. Kazma kırıldı. Demirler de fazla harcamak istemiyorum. Çünkü daha demirler de bize lazım. Bir elmas versin çıkacağım. Sonra tekrardan gelip yaparız. Makineyi yapmak için sadece. Sonra mobları açacağım. Yok. Minas Dream olsaydı şu an basardık hemencik. Ama kurmadım çünkü oyunu bozuyor Minus Dream. <clears throat> Abi arkadaşlar <clears throat> videoya girmeden önce Pojav Launcher'da Ejder Craft oynuyordum. E, maden yaparken önüme savana biyomundaydım. Elektrik ejderhası çıktı. E, gizlice chestleri kontrol edeyim derken uyandı. Sonra da benim içimden geçti. Sonra da öldüm işte yani. Yani ejderhayı öldürecek derecede değildim. Yani elmas setim niye yoktu. Sadece bir demir setim vardı. Bir tane de demir kılıcım vardı. Demir kılıç diyorum ya, elmas kılıç. Dört tane elmas buldum. Geldi benim içimden geçti. Öf, gayrı bir çıksın ya. Lan canımız çıktı. Burada. <clears throat> Gayrı lütfen. Yani bir tane elmas bulayım. Hemencik madenden çıkacağım ya. Altın. Altına pek ihtiyacım yok. Şimdilik. Demir mi? Ya bu demirin yerinde elmas olsa daha iyi olurdu.
Yanımda su kovası var mı? Keşke olsaydı. Tek blokta giderdik. <clears throat> Ne yapacağız şimdi? Bayağı böyle kazacağız galiba. Kazma da kırılacak. Elmas gayrı lütfen. Bir tane elmas lütfen. O zaman anca tek bir şey yapabiliriz. Bu bölümde yetişmezse diğer bölümde değil. Ben bölüm dışı kazmaya devam ederim. O bir elması bulana kadar kazacağım. Tek elmas için değil yani. Birazcık da çıkarsa. Of, kazma kırıldı. Altın. Neyse altın da iyidir. Ama yani elmas çıksa daha iyi olurdu. Ta eksi altmış iki.
En çok elmas eksi elli dokuzda çıkıyordu. Niye şimdi çıkmıyor? Of, Minus Dream olsa şimdi var ya bulduyduk ya. Ama ne yazık ki o da şey diyor arkadaşlar. Oyunu bozuyor. O yüzden kurmadım. Kırıl kazma. iki üç bloktan sonra kırılacak. Evet. Demir harcamışım ben. Bir, iki, iki. Şimdi gayrı bu iki kazmayı da kullanacağım. Bundan da çıkmazsa <clears throat> elbette çıkacak yani bir tane evin sonunda. Ama fazla yani çok uzatmamak istiyorum. Ben bölüm... Evet, hayırlı uğurlu olsun. Seri bitmiştir arkadaşlar.